Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugün farklı hikayelerine şahit olduğumuz İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndayız. Hisarönü Meydanı'nı turlarken yazılara kalemiyle hayat veren hat ve kaligrafi sanatçısına denk geldik. Sohbetimiz esnasında sanat anlayışı ve hikayeleri bize farklı geldi. Yüzyıllardır yapılan ve günümüzde ustası her geçen gün azalan sanat dalını icra eden Hamza Gönül ustamızı sizlere tanıtmak istedik. İşini aşkla yapan ustamızın sizleri başka bir dünyaya götürecek sohbetini şimdi hep birlikte izleyeceğiz. Gezginler, biz bu paylaşımı yaparken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte izleyelim. Merhaba gezginler. Bugün 1600'lü yıllardan beri İzmir'in simgesi olan Kemeraltı Çarşısı'ndayız. Kemeraltı Çarşısı'nın Hisarönü mekanındayız ve burada bir hat sanatı ustamızla baş başayız.
Kaligrafi.
Aynı zamanda kaligrafi sanatçısı Hamza Gönül ustamızın yanındayız ve onun mekanındaki bu güzellikleri, bu değerleri sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi sözü Hamza ustama bırakıyorum. Hamza ustam merhaba.
Merhabalar.
Kendinizden bahseder misiniz?
Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Adım Hamza Gönül. Profesyonel olarak aşağı yukarı 12 yıldan beri ben burada bu hizmeti yapmaya çalışıyorum. Aslında 40 yıldır yazıyorum. Nasip oldu 12 yıldır buradayım. Bu yazıyı yazmak çok kolay bir şey değil. Gönül işi, Allah vergisi bir işi. Her eline kalem alan bu yazıyı yazamaz. Yazacağım diye yola çıkanların hepsi yolda dökülmüşlerdir. Dolayısıyla yazılarında bir ahenk, bir güzellik olmamıştır. Maalesef piyasada çok kaligraf ve hattat diye geçinen çok arkadaşlarımız var. Onlar adına üzülüyorum. Zahmetli bir işi bu. Aşk işi, sevda işi bu. Aç kalacaksın, yanacaksın. Leyla gibi olacaksın ki Rabbim sana bu mesleği nasip etsin. Yoksa kalem kendiliğinden yazmaz. Kalemi tutan, yazdırana bakmak lazım, yazana bakmak lazım.
Bir şey sorabilir miyim? Biraz tarihçesinden, geçmişinden, varsa hikayelerinden bahseder misin?
Şimdi hikayelerim şöyle. Tabii ben yıllarca yazmaya çalıştım ama bir türlü ahenk oluşturamadım. Yazılar birbirini tutmuyor. Yazılar bir görsellik, bir güzellik olmuyor, bir ahenk olmuyor. Ustalara, hocalarıma göstereyim. Hocalarım sadece bana çok çalışacaksın, bunun işi sırrı çalışmakta dediler. Beni başlarından savdılar daha doğrusu. Ama gündüz yazamadığımı gece rüyamda yazdım. Ve saat 2.30'da kalktım. Yazamadığımı çok güzel yazmaya başladım. Hanım bana dedi ki ya delirdin mi sen, ne yapıyorsun? Dedim vallahi gündüz yazamadığımı gece yazdım dedim.
Nasıl yazdın gece?
Ve kalktım gece rüyamda yazdığımı ve kalemimi aldım, kağıdımı koydum, aynısını yazdım. Ve olay bitti, yazmaya başladım. Sonra uzun bir sonra hocalarım bana dedi ki aramıza hoş geldin Hamza abi deyince ben ondan sonra yazı yazmaya başladım. Öbür türlü hayal ederdim dışarı çıkıp da yazı yazmaya. Çünkü çok çirkin, çok bozuk yazı yazanlar var. Ben de onlardan birisi olmayayım diye yıllarca dışarı çıkıp yazamadım. Ne zaman hocalarım bana hoş geldin aramıza deyince tamam dedim, ondan sonra çıktım. Eksiklerim yok mu? Tabii çok var. Yanında yazamayacağım çok değerli hocalarım var. Yanında kalemi dahi alamam. Öyle mükemmel insanlar var. Güzel bir şey bu. İnsanlara huzur veriyor, terapi gibi. İnsanları dinlendiriyor. İnsan
Peki bana anlattığın bir kırlangıç hikayesi vardı. Onu da anlatır mısın?
tabii yani eskiden hattatlar çıkıp yüksek tepelerde kırlangıçlara bakarlarmış. Kırlangıçların ani hareketleri, reflekslerinden hattatlar yazı karakterleri çıkarlarmış. Yazıya model çıkarırlarmış. Kaligrafiye güzel desenler çıkarırlarmış. Yoksa hiçbir şey kendine olan bir şey değil. Yani aşk işi, sevda işi.
Peki sanatınız yeterli desteği görüyor mu?
Ben yaklaşık tam 10 yıldır buradayım. Valinin birçok protokol defterini ben yazdım. Resim kurumları birçok yazılarını ben yazdım. Ama resmi olarak bana hiç kimse yardımcı olmadı. İzmir maalesef sanat açısından çok fakir, çok terk edilmiş bir yer maalesef. Burada bütün kaligrafi sanatçılarımız, hattatlarımız var, minyatür sanatçılarımız var, tezhip sanatçılarımız var. İzmir'de maalesef tutunamadılar. Ebrucularımız var, maalesef İzmir'de tutunamadılar. İzmir'de maalesef bu eksikliğimiz var. Burada bizim kışın yağmurdan, çamurdan duramıyoruz. Yazın çok sıcak oluyor. Maalesef 2 metrelik yerim var.
Evet.
Evde birçok tablom var, çok eserim var. Maalesef bunlar sergilemekte zorluk çekiyorum. Sergileyemiyorum.
Umarım emeğinizin karşılığını fazlasıyla alırsınız. Alın teri ve emeğiniz, ayrıca yaptığınız iş çok kutsal bir iş.
Bir de tabii çok güzel bir şey var. Şuna ben şahit oldum 10 yıl önce.
Buyurun.
Şimdi ben her zaman yani bütün bu işi yapan arkadaşlarım yazının hep güzel yazmasını isterler. Yazarın çirkin olmasını istemezler. Şuna şahit oldum ve artık onu tespit ettim. Kişinin yazı yazdıranın karakteri güzelse yazısı çok güzel oluyor. Kim derse desin. Eğer değilse yazı yazmam mümkün değil.
Karşılıklı enerji akışı galiba, değil mi?
Kesinlikle 10 tane yazı yazarım. 10 tane içerisinde 2 tanesi çok güzel olur. Bu iki tanesini derim huyu çok güzel öyle mi? Derler siz bunu nereden tanıyorsun? Hayır tanımıyorum. Onun o enerjisi ismi kağıda yansıyor.
Çok sağ ol, var ol.
Siz de var olun.
Yolculuğun uzun. Allah yolunu açık etsin.
Ayaklarınıza sağlık. Sağlık eksik olma.
Görüşmek üzere.
Eksik olma.
Sağ ol.
Teşekkür.
Günümüzde tarihi ve turistik değerleri ile hizmete devam eden İzmir'deki Kemeraltı Çarşısı'nda her türlü hediyelik eşya satışı yapılan dükkanları, karın doyuracak mekanları bulmanız her zaman mümkün.
Şimdi sıra sizde gezginler. Beğendiyseniz kanalımıza abone olun, bizi izleyin. Değerli yorumlarınızla kanalımızı destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de gezmek istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.